Merhaba, ben Eymen. Sincan Borsa İstanbul İlkokulu'nda 2E sınıfında okuyorum. En çok hayvanları, arkadaşlarımı, yüzmeyi ve ailemi severim. Reading in Life projesinde yer alarak değişik arkadaşlarla tanışacağım için çok mutluyum. Herkese iyi çalışmalar dilerim.
Merhaba, ben Elif Duru. Sincan Borsa İstanbul İlkokulu'nda 2E sınıfına gidiyorum. Reading in Life projesine öğretmenim tarafından seçilmek beni çok mutlu etti. Yapacağımız çalışmalar için çok heyecanlıyım. Herkese iyi çalışmalar.
Merhaba, ben Buğlem. Sincan Borsa İstanbul İlkokulu'ndayım. 2E sınıfında okuyorum. Ders çalışmayı çok severim ve müzik dinlemeyi severim. Reading in Life projesine katıldığım için çok mutluyum. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok severim. Herkese iyi çalışmalar.
Merhaba, ben Başak. Sincan Borsa İstanbul İlkokulu'nda 2E sınıfında okuyorum. Reading in Life projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Kitap okumayı, test çözmeyi severim. İyi çalışmalar dilerim.
Merhaba, ben Yağmur. Sincan Borsa İstanbul İlkokulu 2H sınıfında okuyorum. Resim yapmayı, ders çalışmayı, oyun oynamayı severim. Reading in Life projesine katılma sebebim doğayı sevmek. Yapılacak projeler için çok heyecanlıyım. Herkese iyi çalışmalar dilerim.